Muğla'mız bizim kültürle, turizmle, doğayla, tarımla mukim bir kenttir. Biz doğaya saygılı, çevreye saygılı, teknolojilere, yöntemlere yönelmeliyiz. Biz buraya vatandaşa hizmet etmeye geldik. Hiç kimseyi geride bırakmayacağız. Eğer bir yerde bir gelişme varsa hep birlikte kalkınacağız. Enerjinin önemini hepimiz biliyoruz. Bir gün elektrik kesilse dünyamız yıkılıyor. Çünkü her şey artık elektriğe bağlı, enerjiye bağlı. Yenilenebilir enerji, yani rüzgar ve güneş bizim şu anda can damarımız. Bundan sonra da bu yatırımları arttırarak sürdüreceğiz. Çevre hassasiyetlerini, halkın menfaatlerini gözeterek yapacağız. Bu güzel yatırımı Denizova'mıza teslim ediyorum. Onlara emanet ediyorum. Denizovalılarımız buraya sahip çıkacaktır. Her zaman yanınızdayız. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun.